2024 YKS kayıtları ne zaman başlayacak? YKS sınavına kimler girebilir? YKS kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız? Videomuzda 2024 YKS'den bahsedeceğiz. Şimdi hemen konularımıza geçelim. 2024 YKS kayıtları ne zaman başlıyor arkadaşlar? 1 Şubat'ta başlıyor. 26 Şubat'a kadar devam ediyor arkadaşlar. 26 gün sürecek. 26 gün kayıt yapabileceksiniz. Kayıtları bu tarihler arasında yapamadıysanız arkadaşlar 5-7 Mart tarihleri arasında da yine yapabiliyorsunuz. Geç başvuru olarak 5-7 Mart tarihleri arasında yapabiliyorsunuz. YKS sınavı da Haziran'ın 8'inde yapılacak. 8-9 Haziran'da yapılacak. Yani kayıtlar arkadaşlar çok az bir süre kaldı. Bugün de Ocak ayının 3'ü. Yaklaşık olarak 28 gün kadar bir süre var. 28-29 gün kadar bir süre var. Şimdi arkadaşlar kimler kayıt yapabilir? YKS sınavına kimler girebilir? Bundan bahsedelim. YKS sınavına lise mezunuysanız zaten girebiliyorsunuz. Bunu söylemeye gerek yok. Lise mezunu olan herkes girebilir. Lise mezunu değilseniz arkadaşlar o zaman nasıl girersiniz? Şimdi bundan bahsedelim. Ne şartlarda girebilirsiniz? Lise mezunu değilseniz arkadaşlar ancak lise son sınıf düzeyinde bir öğrenciyseniz yine girebilirsiniz. Lise son sınıf düzeyinde bir öğrenciyseniz yine YKS sınavına kayıt tarihi geldiğinde yani 1 Şubat'ta 1 Şubat 26 Şubat tarihleri arasında kayıt yapabilirsiniz. Bu tarihler arasında lise mezunu değilseniz bile yine kayıt yapabilirsiniz. YKS sınav tarihi geldiğinde sınava girebilirsiniz. Lise son sınıf düzeyinde bir öğrenci olduğunuzu nasıl anlayacaksınız arkadaşlar? Bunu nasıl hesap edersiniz? Örgün bir lisede okuyorsanız arkadaşlar zaten örgün liselerde sınıf sistemi var. Son sınıftaysanız, 12. sınıftaysanız lisede YKS sınavına girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Örgün liselerde 12. sınıfta değilseniz, 11. 10. sınıftaysanız, 9. sınıftaysanız giremez misiniz? İsterseniz yine girebilirsiniz arkadaşlar, ancak lise mezunu yıl sonuna kadar olamayacağınız için YKS sınavına girseniz bile üniversiteye kayıt yapamazsınız. Çünkü yıl sonuna kadar liseden mezun olamayacağınız için YKS sınavına girseniz bile isterseniz tabii ki girebilirsiniz ama üniversiteyi kazanırsanız kazandığınız üniversiteye kayıt yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden lise son sınıf düzeyinde bir öğrenci değilseniz o zaman girmenize gerek yok. Girmek isterseniz tabii ki girebilirsiniz ama YKS'ye girseniz, üniversite kazansanız bile üniversiteye kayıt yapamıyorsunuz. Çünkü hala liseden mezun olmamış olacaksınız. 2024 yılı sonuna kadar da yine son sınıf düzeyinde bir öğrenci değilseniz mezun olamayacaksınız çünkü.
O yüzden girmenize gerek yok. İsterseniz kendinizi denemek için girebilirsiniz ama üniversiteye kayıt yapamazsınız. Lise son sınıf düzeyinde bir öğrenciyseniz girebilirsiniz. Az önce söylemiştik. YKS kayıt tarihleri geldiğinde kayıt yapabilirsiniz. Liseden mezun olmanıza gerek yok. Sınav tarihi geldiğinde de yine liseden mezun değilseniz sınava katılabilirsiniz, sınava girebilirsiniz. Sınava girdiniz, sınav sonuçları açıklandı. Güzel bir puan aldınız. Tercih yapabilir misiniz? Üniversite tercihi yapabilir misiniz? Liseden mezun olmadan yapabilirsiniz. Üniversite tercihi de yapabilirsiniz. Üniversite tercihi yaptınız, üniversiteyi de kazandınız. Yerleştiğiniz üniversiteye kayıt yapabilir misiniz? Geçici kayıt yapabilirsiniz. Lise mezunu değilseniz geçici kayıt yine yapabiliyorsunuz. Geçici kaydınızı yaptıktan sonra yıl sonuna kadar, yani 2024 yılı sonuna kadar liseden mezun olup yerleştiğiniz üniversiteye asıl kaydınızı yaparak üniversiteyi okumaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Lise son sınıf düzeyinde bir öğrenciyseniz bu şekilde YKS sınavına kayıt yapabilirsiniz ve işlemlerinizi de bu şekilde yapabilirsiniz. Peki açık öğretim liselerinde öğrenciyseniz, lise mezunu değilsiniz ama açık öğretim liselerinde son sınıf düzeyinde bir öğrenciyseniz yine YKS sınavına girebilirsiniz. Tarihleri geldiğinde kayıt yapabilirsiniz. Sınav tarihi geldiğinde sınava girebilirsiniz. Açık öğretim liselerinde lise son sınıf düzeyinde bir öğrenciyseniz YKS sınavına girebilirsiniz. Liseden mezun olmadan da kayıt yapabilirsiniz. Sınav tarihi geldiğinde sınava girebilirsiniz. Sınava girdikten sonra tercih yapabilirsiniz. Tercihiniz gelirse üniversiteye geçici kayıt da yapabilirsiniz. Bunlar için lise mezunu olmanıza gerek yok. Ne zamana kadar lise mezunu olmanız gerekir? Yıl sonuna kadar arkadaşlar, 31 Aralık'a kadar açık öğretim liselerinde yapılan sınavlarda liseden mezun olursanız YKS işlemlerinizi hiçbir sıkıntı yaşamadan yapabilirsiniz. Kayıt yapabilirsiniz, sınava girebilirsiniz, üniversiteye geçici kayıt yapabilirsiniz, üniversite tercihi yapabilirsiniz. 2024 yılı sonuna kadar liseden mezun olduğunuz takdirde herhangi bir sıkıntı bu işlemlerde yaşamazsınız. Bu şekilde YKS sınavına girmek istiyorsanız, açık öğretim liselerinde öğrenciyseniz, 2024 yılı sonuna kadar da liseden mezun olma durumunuz varsa, YKS sınav tarihi geldiğinde, yani 1 Şubat 26 Şubat tarihleri arasında YKS sınavına kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Durumunuza bakın. Açık öğretim lisesindeki durumunuza bakın. Yıl sonuna kadar açık öğretim lisesinden mezun olur musunuz, olamaz mısınız? Ona göre hesaplamalarınızı yapın. Açık lisede kaç tane sınava gireceksiniz? Krediniz ne kadar? Zorunlu dersiniz ne kadar? 2024 yılı sonuna kadar açık lisede girdiğiniz sınavlarda liseden mezun olur musunuz, olamaz mısınız? Buna göre arkadaşlar hesaplamanızı yapın. 2024 yılı sonuna kadar liseden mezun olurum diye düşünüyorsanız kaydınızı yaparsınız. Sınav tarihi geldiğinde de sınavınıza katılabilirsiniz arkadaşlar.
Açık öğretim lisesi okuyan öğrenciler de bu şartlarda YKS sınavına girebilirler. Peki kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Kısaca bundan da bahsedelim. Zaten 1 Şubat tarihi geldiğinde detaylı videosunu yine hazırlayacağız. Kanalımıza yükleriz. 1 Şubat geldiğinde YKS kayıtları başladığında, kayıt ekranları açıldığında ayrıca videosunu da paylaşırız ama şimdi yine de kayıtlarla ilgili genel bir bilgi verelim. YKS kaydınızı arkadaşlar internet üzerinden yapabiliyorsunuz. ÖSYM'nin internet sitesine gelerek şuradan aday işlemleri sistemine geliyorsunuz. İnternetten kayıt yapabilmeniz için e-devlet şifreniz olması gerekir. Zaten hepinizin aşağı yukarı e-devlet şifresi vardır. Yoksa da PTT şubelerinden alabilirsiniz. İnternet üzerinden kayıt yapabilmeniz için arkadaşlar e-devlet şifreniz olması gerekir ve kimliğinizin de yeni kimlik kartı olması gerekir. Kimliğiniz eski nüfus cüzdanı ise buradan kayıt yapamıyorsunuz. O zaman herhangi bir kayıt merkezine gitmeniz gerekir. ÖSYM kayıt merkezine gitmeniz gerekir. Kayıtlarınızı ÖSYM kayıt merkezinden yapmanız gerekir ama kimliğiniz yeni kimlik kartıysa ve e-devlet şifreniz de varsa buradan ÖSYM'ye kayıt yapabilirsiniz. İsterseniz şu anda da yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki kayıt tarihleri gelmesine gerek yok. ÖSYM'ye kaydınızı isterseniz şimdiden de yapabilirsiniz. Daha sonra kayıt tarihleri geldiğinde, YKS kayıt tarihleri geldiğinde ÖSYM sayfanıza giriş yaparak başvurunuzu yapabilirsiniz. Şuradan kayıt yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E-Devlet ile kayıt ol butonuna basarak buradan kaydınızı yapabiliyorsunuz. ÖSYM'de kaydınız yoksa şuradan kayıt ol'dan kayıt yapıyorsunuz. ÖSYM'de kaydınız varsa arkadaşlar E-Devlet girişinden sisteme giriş yaparak YKS kayıt tarihleri geldiğinde oradan başvuru yapıyorsunuz. Kaydınız yoksa da buradan öncelikle ÖSYM'ye kayıt oluyorsunuz. Daha sonra ÖSYM sayfanızdan yine başvuru yapıyorsunuz. Başvuru ekranları da arkadaşlar 1 Şubat'ta açılıyor. 1 Şubat geldiğinde YKS başvuru ekranları açıldığında zaten ayrıca videosunu paylaşacağız. Ona göre kaydınızı yaparsınız. Yani ÖSYM'ye kaydınızı ve YKS sınavına başvurunuzu internet üzerinden e-devlet şifreniz ve yeni kimlik kartınızla yapabiliyorsunuz. Yeni kimlik kartınız yoksa kayıt tarihleri geldiğinde, YKS kayıt tarihleri geldiğinde YKS kaydı yapan herhangi bir başvuru merkezine gidiyorsunuz. Yani liseye gidiyorsunuz. Kaydınızı orada yapıyorsunuz. Yeni kimlik kartınız ve e-devlet şifreniz varsa ÖSYM bürosuna gitmenize gerek yok. Kaydınızı buradan yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. YKS başvurularından bahsettik. YKS sınavına kimler başvuru yapabilir? Başvurularınızı nasıl yapacaksınız? Hangi tarihlerde başvuru yapacaksınız? Bunlardan bahsettik. YKS sınavına girmeden üniversite okuyamazsınız arkadaşlar. Açık öğretimden de okuyacak olsanız, örgün de okuyacak olsanız üniversiteyi mutlaka YKS sınavına girmeniz gerekir. YKS sınavlarına girdikten sonra, yani TYT, AYT'ye girdikten sonra aldığınız puanlarla tercih yapacaksınız, üniversite tercihi yapacaksınız. Açık öğretimden okumak istiyorsanız üniversiteyi açık öğretim bölümlerini tercih edeceksiniz.
Örgünden okuyacaksanız üniversiteyi örgün bölümleri tercih edeceksiniz. Bu şekilde üniversite okuyabiliyorsunuz. Videomuzu yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar. YKS kayıtları başladığında, yani 1 Şubat geldiğinde detaylı videosu yine kanalımızda olacak. Hesaplarımızı takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.